Bazen kalbim öyle hızlı çarpıyor ki sanki içimde bir fırtına kopuyor. Sen belki aşktır diyorsun ama ben bundan emin olamıyorum. Gerçekten aşk mı bu hissettiğim? Yoksa kalbimin bana oynadığı bir oyun mu? Sen bunun aşkla ilgili olduğuna inanıyorsun. Ama ben hala kararsızım. Fakir ama gururlu Aslı. O defalarca özür diledi. Hatasını kabul etti ve kendini affettirmeyi başardı. Senin yapmadığını yaptı. Belki de çok yakında ona anne diyeceksin. Ama böyle devam edemez. Yarın öbür gün kızının annesi çıkıp kızımın sahibi oldunuz derse ne olacak? Böyle bir sorunla başa çıkabilir misin? Onu eve getirmeyi sürdürürsen seni bu evde tutmam. Çünkü o kız senin kırılgan halinden faydalanıyor. Bunu hala anlayamıyor musun? Ben utanıyorum. Annemin para kabul etmesinden utanıyorum. Emre'nin beni bırakmasından, kendi hayatımı kontrol edememekten utanıyorum. Ama en çok da senin bana böyle konuşmana izin verdiğim için kendimden utanıyorum. Aslı hasta. Onunla kavga ettim. Evinden oldu. Sonra senin yüzünden çekip gitti. Eğer ona da bir şey olursa, seni asla affetmem. Aileyi sevmek kolaydır. Ama içinde kalabilmek bambaşka bir şeydir. Sen hala bunun değerini anlamıyorsun. Yıllardır yapılan fedakarlıkları lütuf gibi görüyorsun. Oysa bizden sadece huzur eksik. Artık karar verme zamanı geldi. Ya aşkın için her şeyi göze alıp birlikte yepyeni bir hayat kuracaksın. Ya da Aslı'yla evlenip Danimarka'ya giderek bambaşka bir geleceğe adım atacaksın. Çarpıntı yeni bölümüyle Pazar Star'da.